Merhaba, bugün başarılı bir gayrimenkul danışmanı olma yolundaki ikinci ve en önemli konumuzu paylaşacağım sizinle. Bölge uzmanlığı. Bunu duyduğunuzda eminim hemen birdenbire böyle irkiliyorsunuz ama bu meslekte Fizbo'dan sonra ama hazine sandığınızı açacak kilit anahtarların bulunmuş olduğu çalışma sistemi bölge uzmanlığı. Bölge uzmanlığı yaklaşık sizin bir üç ayınızı, altı ayınızı alacaktır. Ancak bölgeye çıktığınızda ve kendinizi tanıtmaya başladığınızda, kişiler de sizi tanımaya başladığında artık sizin işinizin e, bilgileri başkaları tarafına referans olarak bile verilebilecek. Çünkü bölgenizde almış olduğunuz portföyleri işleme dönüştürdüğünüzde sizden memnun olan kişiler sizi artık e, tamamen referans olarak verip sizin tekrar yeniden iş almanıza sebebiyet verecekler. Yani siz aslında boş bir tarlaya ekin ekiyormuş gibi çalışmalarınıza devam edeceksiniz sabır ile. Şimdi size bir tane hikaye anlatacağım. Çinlilerin bambu ağacı hikayesi. Belki duymuşsunuzdur, duymayanlar için tekrar etmiş olalım. Çinliler bambu ağacı için ilk önce tarlayı sürerler. Sonra tohumlarını ekerler ve gübrelerler, sularlar. Aradan bir yıl geçer. Bir yıl sonunda tekrar gübreleme ve sulama işlemi tamamlanır. Üçüncü yıl gelir ama hala filizlenme yoktur. Üçüncü yılda aynı işlemler tekrar eder. Dört ve beşinci yılda. Beşinci yılın sonunda filizlenmeye başlar. Filizler toprağın üzerine çıkar. Tekrar sulamalar devam eder ve altıncı hafta sonunda bambu ağacı tam yirmi yedi metreye ulaşır. Peki bambu ağacı altı haftada mı uzadı yoksa beş yılın sonu yani altı yıl altı haftada mı büyüdü sizce? Bölge uzmanlığı da aynen böyle. Siz sabırla devam edeceksiniz. İlk önce beş yüz kişiye ulaşacaksınız. O beş yüz kişi bin kişiye ulaşacak. Ta ki sizin isminizi artık sizi gördüklerinde ezbere biliyor hale gel-, geldikleri zaman siz bölgede uzman olmaya başlamış olacaksınız. Bölgedeki bütün her şeyin romanını yazacak kadar bölgeyi biliyor olmanız lazım. Oradaki evlerin durumunu, konumunu, imar yapısını, arsaların niteliklerini, e, oku-, sosyal çevresini, okulların uzaklıklarını, resmi dairelerin bütün her şeyini biliyor olmanız gerekiyor. Bölgede tanınacaksınız. Şu konu hep bana sorulan bir konudur. Ben bir bölgede çalışmak istemiyorum. Ben o bölgede de çalışmak istiyorum. Bu bölgede de çalışmak istiyorum diye. Konu şu. Siz bir bölgede çalışacaksınız, orada uzmanlaşacaksınız ve orada tanınır hale geldikten sonra çevreniz aynen suya atılan taş gibi hare hare büyümeye başlayacak. Ama bu demek değildir ki başka bir bölgede çalışma, çalışmanıza engel değil. O yüzden de bu konuyu bir aramızda netleştirelim. Şimdi nereden başlayacak olursak diye sorarsanız eğer, öncelikle bir bölge seçmeniz gerekiyor. Bu bölge ya evin, oturduğunuz evin yakın çevresi ya da iş yerinize olan yakın bir çevre ya da yarım saat kırk beş dakika içerisinde sizin kolaylıkla ulaşabileceğiniz, anında hakimiyet kurabileceğiniz bir yer olması çok çok önemli. Profesör Robert Kaplan'ın dediği gibi ölçümleyemediğinizi yönetemezsiniz, tanımlayamadığınızı da yönetemezsiniz. O yüzden ilk önce bölgenizi belirleyeceksiniz, sonra bölgenizi tanımlayacaksınız, sonra da ölçümleyeceksiniz. Bu ne demek? Bölgenizdeki okulları, bölgenizdeki resmi daireleri, bölgenizdeki banka varsa, bölgenizdeki hastaneler, resmi kurumlar gibi gibi bunların hepsini biliyor olmanız ve bunların bir C R M'ini çıkarıyor olmanız gerekiyor. Uzmanlık bölgesi nasıl oluşturulur sorusuna gelince, ilk önce uzmanlık bölgesindeki apartmanları, müstakil evleri, siteler varsa siteleri, bunların hepsinin bir listesini çıkartmamız gerekiyor. Kaç tane, e, gayrimenkul var, kaç tane apartman, kaç tane site, kaç tane park, kaç tane yeşil alan, bunların hepsinin birer listesini çıkartmamız gerekiyor. Yapılması gereken yeni binalar varsa binaları, var olan arsaların imar durumları, var olan satılık ya da kiralık olan, e, diğer gayrimenkul danışman arkadaşlarımızla olsa dahi siz kendi C R M'inizi çıkardığınız için bu bilgilere de sahip olmanız gerekiyor. Bu bilgilere sahip olduktan sonra ikinci adımımız bölgede reklam çalışması yapmak. Bununla ilgili önce tanışma, e, listesi olarak kart vizitlerinizi dağıtmanız ya da almış olduğunuz bir portföyün flyerlarını dağıtmanız gerekiyor. Broşürlerini dağıtmanız gerekiyor ve bölge esnafıyla mutlaka tanışmanız gerekiyor. Reklam çalışmalarındaki en önemli şey sizin görsel olarak orada yerleşmiş olmanız gerekiyor. Bunun için bir branda yaptırtabilirsiniz. Otobüs duraklarını reklam çalışması yapabilirsiniz. Sitelerin duvarlarına E, reklam çalışmaları yapabilirsiniz. Reklam çalışmalarında oturan hanelere e, mail gönderebilirsiniz, S M S gönderebilirsiniz, dergi çalışması yapabilirsiniz, broşür çalışması yapabilirsiniz, magnetlere, buzdolaplarına hazırlanmış bir magnet çalışması yapabilirsiniz. Çünkü emin olun onu e, dolaba yapıştırıyorlar ve siz evin içine girebiliyorsunuz. Sosyal medyada da artık e, reklamlar en birincil özelliği teşkil etmiş oluyor biliyorsunuz. O yüzden de sosyal medya reklamlarınızı öncelik vermelisiniz. Taksi durakları ve e, çevre mahalle köşelerine brandalarınızı asabilirsiniz. Bu tarz bilgileri yaptıktan sonra artık siz bölgenizde tanınan bir kişi olmuş oluyorsunuz ve sizi referans olarak vermeye başlıyorlar. Bölgedeki esnaflar içerisindeki reklam çalışması yapacağınız en önemli kişiler de bölgedeki inşaat firmaları, terziler, muhtarıyla mutlaka tanışmanız gerekiyor. Bakkallar, mahalle esnafları, bunlar sizin birebir görüşmeniz gereken ve haftada iki kez mutlaka ziyaret etmeniz gereken kişiler. Bankana git, bankana, banka müdürüne aç. Çünkü sen onun müşterisisin. Seni kapılarda karşılar. Neden? Çünkü sen ona kredi kullandırabilirsin. Kullandırdığında da bankası için bir gelir elde etmiş olacak. Artık senin referansın. E, muhasebecilere git, avukatlara git. Çünkü ilk e, dava görülecek olan kişiler avukatlara gider. Boşanılacaklar mı ya da e, mal bölüşümü mü yapılacak? İlk haber verecekleri olan kişi sizsiniz. O yüzden de bu meslektaşlarımızı mutlaka ziyaret etmeniz gerekiyor. Yöneticileri ziyaret edebilirsiniz. Site yöneticileriyle iletişim halinde olduğunuzda tüm mülk sahipleriyle irtibat halinde olan site yöneticileri size ilk haber verecek olan kişiler olacaktır. Bölgede tanışacağınız kişiler: kuaförler, bankalar, su tesisatçıları, elektrikçiler, terziler, lokantalar, yemek yediğiniz yerler, tüm küçük esnaf, bütün herkesle tanışmanız gerekiyor. Öğrenci servisleri, eğer çevresinde okul varsa mutlaka okuldaki öğretmen ve müdürlerle tanışmanız gerekiyor. Çünkü tayin olaylarında ilk size başvuracak olan kişiler sizlersiniz. Klima şirketleri, perdeciler ve boyacılar. Bunlar hizmet sektöründe çalışan esnaflar. Çünkü devamlı iletişim halinde oldukları kişileri size yönlendirebilirler. Etrafınızdaki tüm odalara müracaat edebilirsiniz. Mimarlar odası, inşaat mühendisleri odası. Bölge çalışmamızı tamamladıktan sonra kendimize mutlaka bir plan çizmemiz gerekiyor. Bunun için de SWOT analizini oluşturmamız gerekiyor. Bölgenin tehditleri nelerdir? Diyelim ki bir mahallede e, belediyeye verilmiştir, evrakları tamamlanmıştır ancak henüz sonuçlanmamıştır ama bir yıl sonra oradan yol geçecektir. Bu yolun geçip geçmemiş olması sizin Tanımı, tanıtımını yaptığınız, yani pazarlamasını yaptığınız evin artı tarafı da olabilir, eksi tarafı da olabilir. Bu SWOT analizini mutlaka bölgenizde yapıyor olmanız gerekiyor. İkincisi en önemli şey, günlük bir plan yapmanız gerekiyor. Günlükleri haftalığa ve haftalığı da aylığa çevirdikten sonra siz aslında bir yıl içerisinde bölgenizde nasıl bir çalışma yapacak olduğunuzu belirliyorsunuz. Günlük plana gelince, günlük planda öncelikleriniz olmalı. Öncelik üç tane maddeye yer vermeniz gerekiyor. Bu üç tane maddenin içerisinde de mutlaka bölgenizin ziyareti olması gerekiyor. Akşam da günü tamamladığınızda bölgenizde gidip ziyaretinden sonra sizin için hangi duygular yaşandı ise bunları not almanız gerekiyor ve günü öyle tamamlamanız gerekiyor. Reklam çalışmalarımızı da bitirdikten sonra artık siz bölgenizde tanınan sürdürülebilir bir işin sahibi ve başarılı bir gayrimenkul danışmanı olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.